Samtay Vakfı'ndan kısaca bahsetmek gerekirse, Samtay Vakfı 21 Ocak 2001 yılında kurulmuştur. Kısa adı Samtay olan vakfın resmi belgeler ve yazışmalar üzerindeki açılımı Suna ve Ata Atun Magosa Tarihini Araştırma ve Yazın Vakfı olarak yer almaktadır. Kuruluş çalışmalarına Mayıs 2000 tarihinde başlanan bu vakıf bir aile vakfı olarak Suna ve Ata Atun çifti ve Sunat Atun ile Asu Atun tarafından Magosa'ya kazandırılmıştır.
Biz de vakfın kurucuları arasında yer alma şerefine nail olduk. Ve tabii annem bir Mağusa sevdalısı bir kadındı. Babam Ata Atun da her zaman kendisine destek olmuş. Projelerinde kendisiyle birlikte yer almış. Projelerini gerçekleştirmesinde büyük katkılar sağlamış birisidir. Bu manada da bu vakfımız bir aile vakfı olma özelliğine ve statüsüne sahip olmuştur. Ve elbette Samtay Vakfı'nın kuruluşunda ve özellikle ilk 15 yılında ve daha sonraki annemin vefatından sonraki dönemlerinde de büyük katkıları olan Sayın Bülent Fevzioğlu'nu da burada anmadan geçmek mümkün değil. Tabii vakıf ilk yıllarında annemin, Sayın Suna Atun'un, merhume Sayın Suna Atun'un o Mağusa sevdalısı oluşundan ve 90'lı yıllarda kurmuş olduğu Eski Mağusa'yı Koruma ve Yaşatma Derneği'nden alır köklerini. Çünkü Mağusa tabii tarih kesitlerine ve rahmetli annemin yayınladığı kitaplara da baktığımızda birçok değişim ve dönüşüme tanıklık etmiş. Ve Kıbrıs Türk kültürünün içinden geçtiği değişim ve dönüşümler bu Mağusa Suriçi'nin de, çünkü merkez burası, üzerine yansımış. Yansımalarını ortaya koymuş. Kıbrıs Türk halkının kültürel ve sosyal hayatındaki değişim ve dönüşümler kendini burada resmetmiş. Bunun devamında da vakıflaştırma ihtiyacı duydular çalışmaları. Vakıf demek çünkü çalışmaları hem insanlığa kazandırmak hem de ebedi hale getirmek anlamı taşıyor.
Ziyadesiyle anlattığın için aslında eklenecek bir şey yok. Tekrardan hoş geldiniz. Sizlerle birlikte olmak çok kıymetli ve güzel. Dediğim gibi çok güzel anlattığı için bütün söylediklerine katılıyorum. Devam edelim programımıza.
Peki.
Yıllar geçmesine rağmen onları işte böyle hatırlıyoruz. Niçin hatırlıyoruz? Çünkü o kimseler etrafa iyilik yapmışlar, etrafa sevgi saçmışlar, başka insanların derdiyle dertlenmişler. Çoluk çocuğun, gençliğin problemlerini çözmeye çalışmışlar. Fakir fukaranın problemlerini çözmeye çalışmışlar. Yani bencil olmamışlar, iyiliksever olmuşlar.
Hepinize ayrı ayrı saygı.
Suna Hanım'la ilgili şunları söylemek isterim çok kısaca. Bir rubai vardır, ben çok seviyorum ve hayatımın içerisinde kendime bir deniz feneri, bir rehber edindiğim bir rubaidir. Suna Hanım'ı <clears throat> bu rubai içerisinde değerlendiriyorum. Şöyle diyor: Bir ilk çağ insanı yaratırken tekerleği, bir başkası başka yerde keşfederken ateşi, üçüncü bir insan durmuş bakıyor. Yakmak istiyordu ilk ateşle ilk tekerleği. Suna Hanım bu rubai içerisinde birinci ve ikinci insanların sulbundan, neslinden, kökünden gelen bir insandır. Yani ilk ateşi bulanların, tekerleği keşfedenlerin ışığından gelen bir insandır.
Öyle hatırlıyorum, tanıma fırsatı bulmuştum. O vakfı, vakıf ismini belki de o zaman duymuştum. Kısmet oldu. Emekliliğimden sonra, 50 yaşlar, 55 yaşlarımdan sonra tekrar böyle vakıf faaliyetine katılmak beni gerçekten mutlu etti, duygusallaştırdı. İbrahim Bey vakıfları kurup da gidenlerden bahsetti. Ben de nacizane kalanlardan bahsetmek istiyorum. Şu anda kurulan vakıfların şu andaki mütevelli heyetlerinden bahsetmek istiyorum. Bu arkadaşların öyle inanıyorum ki vakfedenlerin ne amaçla vakfettiklerini eksiksiz yerine getirmeleri çerçevesinde öyle inanıyorum ki fakirlerin kalmayacağını, öyle inanıyorum ki eğitimsiz çocukların kalmayacağını, aç insanların kalmayacağına inanıyorum.
Öyküler bundan ibaret. O yüzden biz de bunun idrakine varıp ne kadar çok paylaşımla yaşayabilirsek ve en önemlisi de bunun arkasında yatan, yani bencilliğin ve paylaşımın arasındaki fark az önce zikredildi. Derdini dertlenmek, ensarlar gibi, işte Suna Hanım gibi, Bülent Bey gibi örnekler, vakıflardaki tüm vakfedenler gibi örnekler dert edinmiş. Yani başka birinin bir derdi var ve ben bunun şu anda onun derdi varken rahat oturmuyorum. Onun derdini dertlenebiliyorum. İşte bu paylaşmayı başlatan o fitilli ateştir.
Samtay Vakfı'nın verdiği ödüller: Samtay Vakfı 2003 yılı Araştırma Kitap Ödülü Bener Hakkı Hakari'ye, Samtay Vakfı 2004 yılı Araştırma Kitap Ödülü Harit Fedai'ye, Samtay Vakfı 2005 yılı Araştırma Kitap Ödülü Hasan Çakmak'a verilmiştir. Sayın Suna Atun'un vefatından sonra da Samtay Vakfı'nın faaliyetleri Asu Hanım ve Sunat Bey'in gayretleriyle devam etmiştir. Yine aynı şekilde öğrencilerimize burs imkanı sağlanmıştır Doğu Akdeniz'de.
Bir set takdim etmek isterim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Genel Müdürümüze de takdim etmek isterim.